La ya'lemul gaybe illallah sırrıyla. Ehli velayet gaybi olan şeyleri bildirilmezse bilmezler. En büyük bir veli dahi hasmının hakiki halini bilmedikleri için haksız olarak mübareze etmesini Aşere-i Mübeşşere'nin mabeynindeki muharebe gösteriyor. Demek iki veli, iki ehli hakikat birbirini inkar etmekle makamlarından sukut etmezler. Yani burada bize bize bakan bir taraf, onu okuyacağız şimdi. Meğer ederler nasıl olunca, ne olunca ederler. Orası bize işi çok fazla ışık tutuyor. Bütün bütün zahir-i şeriata muhalif ve hatası zahir bir içtihat ile hareket edilmiş ola. O zaman düşer. Ne anlattı ama bak. Zahir bir içtihat, zahir şeriata muhalif. Bunları bilmesi olur mu kişi? Ne demek zahir şeriat? Ne bileyim diyecek.
Mesela biri çıksa dese ki tesettür füruattır dese.
Bitti.
Zahir şeriata değil mi iştihat etmiş olur?
Evet. Evet. Zahir şeriata muhalefet etmiş olur.
Yani farz değil de teferruat değil.
Hayır, ayetten geliyor. Şimdi teferruat dendiği zaman <clears throat> farzlar, vacipler, sünnetler, adaplar hepsi girer. Lemalardan okuyorum, söylüyorum bunu. Ha işte, farzlar da giriyor, vacipler de giriyor, sünnetler de giriyor, adap da giriyor. Nedir bunlar? Teferruat, furuat.
Yani bir kişi takiye yapmış olabilir mi? Böyle bir içtihatta bulunup da yani.
Takiye, takiye, takiye var da bu takiye, bu, bu manada takiyeler yok.
Allah'ın hükmünün
Şeriata kafasına balyoz vurur kendini korumak için öyle şey mi olur? Şeriatın müçtehitlerin e, müdahale edemediği, karşısında el pençe duyduğu, durduğu hükümleri tersine çevir, takiye. Hangi kitapta yazıyor bu takiye dediğin şey? Takiye teferruat, şey, teferruat derken şey meselesinde olur. Böyle katı hükümler dairesinde olmaz.
Kur'an'ın nas olan bir hükmüdür değil mi?
Haliyle canım. Nasıl Kur'an'ı? Bunun da cevabını yazdık zaten biz verdik şeye. Resmi neşriyata girdi onlar. Zahir şeriata muhalif ve hatası zahir bir içtihad ile hareket etmiş ola o zaman makamından düşer. İşte burası da zahir şeriat katı olduğu kesin hüküm. Hatası zahir bir içtihat. İçtihat yapar ama ya mümkün değil böyle bir içtihadın yapılması. Hatası zahir. Şeriat kitaplarında yazılmış. Bu son senelerde bu, bu, bu şey durumlar ortaya çıktı. Matbaata çıktı, ne bileyim dalgalanmalar oldu. Biz de bir broşür neşrettik aleyhte. Biz bu broşürü ne, neşredince tabii e, epeyce şey oldu. Yani o arkasında bulunan cereyan e, arzusuna ters düştü bu bizim broşür.
Bu sefer aleyhimde bir mektup neşredildi. Bu sefer aleyhimde bir mektup neşredildi. Bu sefer aleyhimde bir mektup neşredildi. O zaman ben de o mektubu on tane diye hatırlıyorum. Çoğalttım, yaydım. Herkes bilsin bakalım durum nedir, bakılsın işte. Evet desin, hayır ne dersin desin benim dedim. Hemen ben şeye girdim. Makinemiz var. Makineden çoğalttım. Aleyhimdeki mektubu çoğalttım. Demek şeriatın açık hükümlerine muhalefet eden veli dahi olsa makamından düşer. Bunu ben mi diyorum, Üstad mı diyor burada? Üstad dediğini tekrar ediyorum burada. Veli düşer makamından diyor.
Üstad da demiyor ona.
Ha, tabii.
Üstad da demiyor.
Demiyor.
Üstad hakikati bize aktarıyor.
Aktarıyor. Düşer. Ve mesul olur deniliyor. Tamam. Bu şimdi buna izah de, yok dikkat çekme de, yok anlatılanı e, tekrar et de, ne dersen de. Bu bir izah böyle olmaz. Buna yani makbul olmayan bir izah şekli denilmez. Şimdi ben desem ki dördüncü söz namazın ehemmiyetini, kılınmasının mutlaka gerektiğini anlatıyor. İzah mı oluyor bu? <laughs> Dördüncü söz o değil mi? Görüyor musunuz? Şimdi böyle acayip. Ama tutsak da biz orada, Üstad böyle böyle dedi fakat şöyle de var, böyle de var, öyle de var. Adam haşir bası yazıyor, Eflatun'dan naklediyor. Bir şey yok, söz yok ona. Eflatun'un ne alakası var haşirle? Bilmem o bir sürü şeylerden şaşalandırmak için işi <laughs> onları koyuyor oraya. Hiç ses sada yok.